Ne bu, yeni tasman mı?
Ne tasması ya? Terfi aldım, kravat bu.
E ne oldu terfi alınca? Ekstra ne verdiler?
Hakladığım kurt başına prim verecekler, bir de sürüyü kendim götürüp getirecekmişim.
Çıkar şu tasmayı. Sürüdeki herkes arkandan dalga geçiyor. Karabaş müdür olmuş diye. Çoban köpeğisin oğlum sen.
Kıskanmayın kızım, başarımı hazmedin biraz. Hanginiz benim kadar çalışkan ve disiplinli? Hakkımla aldım ben bu kravatı.
Ne oldu, çıkarmışsın tasmanı? Ay pardon, kravatını. <laughs>
Kavga ettik çobanla, istemiyorum terfi filan. Sıçmışım kravatına.
Allah Allah, ne güzel anlaşıyordunuz, ne oldu da aranız bozuldu?
Bana it dedi.
Ha ha ha. İt mi dedi? Çok ayıp etmiş valla. Karabaş Bey demeliydi, o kadar kravat taktı sana.
Dalga geçme kız, tamam kapatın bu konuyu. Ayrıca o kravat neydi öyle ya?
Aferin lan. Akıllan işte böyle. Hangi tarafa ait olduğunu unutma bir daha, tamam mı Karabaş Bey?
Karabaş Bey deyip durmaya yeter eziklediğin.
Ne diyeyim, müdür mü diyeyim? <laughs>